Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Şöyle göstereyim. Türkal Kayseri Deutz-Fahr Same bölge bayindeyiz. Türkal'ı bilmeyenler için söyleyeyim. Türkal Kırşehir ve Kayseri bölgesinin Same ve Deutz-Fahr bayi. Hatta şöyle çevreyi de göstereyim. Şu karşıdaki makinaları da şöyle görün. dokuz bin üç yüz kırk T T V arkadaşlar. Ama biz bugün elli seksen E'nin incelemesini yapacağız. Şimdi Deutz-Fahr'ı niye incelemek istiyorum? Şöyle, çok fazla çevremde görmeye başladım. Ee, birçok markada bu traktörün biliyorsunuz motorlarını kullanıyor. Yani bu traktör kötü bir traktör olsaydı bence markalar bu traktörü kullanmazdı. Çiftçilerimiz de bu traktörü kullanmazdı. Deutz-Fahr'ı çok fazla çevremde gördüğü için, çok da tasarım olarak, motor olarak da beğendiğim için bugün sizlere elli seksen serisinden, yani beş E serisi diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Bakın beş E diye geçiyor. seksenliği var, doksan beş ve yüz beşi var. Bir de beş E H D serisi var arkadaşlar. Onlar da daha yüksek beygirlere çıkıyor. Şimdi şöyle tasarım olarak ön tarafını göstereyim. Tasarım olarak çok güzel duruyor bu arada. Şöyle göstereyim. Çok böyle kalıplı bir traktör duruyor. Şimdi beygirini söyleyeceğim. Beygirini söylediğiniz zaman şaşıracaksınız. Niye? Çünkü şöyle kalıp olarak bir rahat böyle doksan doksan beş beygir gibi duruyor. O yüzden dolayı diyorum. Şimdi ön tarafta şöyle göstereyim. kırk kilodan iki, dört, altı adet ağırlığımız var. Bir tane de çekişeğimiz burada mevcut. Tasarım olarak şöyle göstereyim tasarım detaylarını sizlere. Aşağıda bakın mercekli farlarımız var. Şöyle logomuz bu şekilde. Dış tasarımını ben çok seviyorum. Çok güzel yapmışlar. Şöyle sizlere ön tekerinde göstereyim. Ön tekeri üç yüz seksen, seksen beş, yirmi dört arkadaşlar. yirmi dört jant. Petlas bunun üzerindeki. Şöyle göstereyim. Sanırım hepsi Petlas ile geliyor. Bu taraf bu şekilde. Şöyle arkasına doğru geçeyim. Arka lastiklerini göstereyim. Arkada bir tane ağırlığımız var arkadaşlar. kırk üç kilo bir ağırlığı var. Hatta şöyle kamerada çıkıyor mu? kırk üç kilo bir ağırlığımız mevcut arkada. Bu da dört yüz yirmi seksen beş kaç oluyor? dört, bu kaç oluyor? dört yüz yirmi seksen beş otuz dört. otuz dört jantmış arkadaşlar bu da. Bu şekilde şöyle lastiğin kalınlığını da sizlere göstermiş olayım. Şimdi arkaya geçmeden önce şöyle yeniden öne gelelim. Motorunu sizlere bir kez daha göstereyim şöyle. Şimdi motor özelliklerini söyleyeyim. elli seksen E'miz arkadaşlar.
E, Deutz-Fahr'ın S D F Farmotion dediği bir motor. dört silindirli, üç bin sekiz yüz kırk dokuz litre bir silindir hacmi var. yetmiş beş nokta otuz dört beygir bir gücü var. E, Common Rail bir motor bu arada. E, üç yüz elli üç Newton metre torku var. Bu torkun da bin dört yüz devir bölü dakikada elde ediyor. Şöyle motorunu da sizlere tekrardan göstereyim. Böyle bir motoru var. Yani Deutz'un motorlarını birçok marka kullanıyor biliyorsunuz. B T Gold'lar, işte Massey'ler, Erkunt'lar vesaire vesaire. Bence kötü bir motoru da yok. Zaten burada da yazıyor bakın Farmotion motor olduğunu. Burada da görebiliyorsunuz. Hazır yakıt deposunu görmüşken yakıt deposunu da söyleyeyim. yüz elli litre bir yakıt depomuz var. Şöyle bakın arkaya doğru gidiyor. Şuradan şöyle bu tarafa doğru geliyor arkadaşlar. Bu şekilde. yüz elli litrede yetmiş beş beygir bir traktör için gayet iyi. Yani uzun süre çalışabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi şöyle çamurluklarına bir bakayım. Bakın çamurlukta ne var? Burada görmüş olduğunuz kuyruk milinin, e, çalıştıracağınız buton. Stop butonu yok. Sadece çalıştırabileceğiniz bir buton var. Şuraya geçeyim. Yine burada da kuyruk milini çalıştıracağınız bir buton daha var. Şurada arkadaşlar mekanik olarak, e, arka hidrolik kollarını ayarlayabileceğiniz kol var. Mekanik olarak vermişler. Şöyle arkasına bakalım. Bakın dört adet hidrolik çıkışımız, ikisi giriş, ikisi çıkış olma olacak şekilde. Şurada arkadaşlar römork A B S'si bağlama yeri. Şurası römork elektriği bağlama yeri. Şöyle kabin takozlarını sizlere göstereyim. Bu şekilde. Asansörümüz, asansör çekimiz, normal çekimiz mevcut arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Kaldırma kapasitesini de sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Ee, üç bin yedi yüz kilo ama ek piston alırsanız dört bin yedi yüz kilo. Ama normal bir, e, elli seksen E alırsanız direkt fabrika çıkışlı o, e, üç bin yedi yüz kilo. Ek piston alırsanız dört bin yedi yüz kilo. Şöyle de göstereyim. Kollarımız bu şekilde ayarlayabileceğimiz. Renklerini farklı yapmışlar. Güzel durmuş. Aynı renkte değil. Yine reflektörlerimiz var. Bakın şurada da şanzıman yağını gösteren gösterge var. Güzel bir şey. Bunu böyle koymaları güzel bir şey. Sürekli yani çubuk çıkartıp çubuk sokmakla uğraşmıyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Yağ seviyesini buradan görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın sizlere bir özellik daha göstereceğim. Şimdi asansör çekiden gözükmüyor. Şöyle yapayım sizlere. Bakın burada bir tane, e, hidrolik kuyruk, burada hidrolik diyorum, kuyruk mili var. Bir tane de şu altta kuyruk mili var. Yani bu traktörde iki tane kuyruk mili var. Bu ne biliyor musunuz? Bunun biri beş yüz kırkı, biri beş yüz kırk ekonomiyi çalıştırıyor. Bu da yanlış hatırlamıyorsam sadece Deutz-Fahr'da olan bir özellik. Şöyle Çekiyi aşağı indirebiliyor muyuz? Heh. Şöyle göstereyim. Bakın iki tane var. Bunun birisi beş yüz kırkı, biri beş yüz kırk ekonomiyi çalıştırıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu da sadece Deutz-Fahr'da olan bir özellik. Başka traktörlerde yok. Büyük ihtimalle de bunu yapmalarının sebebi e, biliyorsunuz bazı makineler uygun devirlerde çalışmadığında makineye ve traktöre zarar verebiliyor. Onun için böyle bir şey tasarlamış olabilirler. beş yüz elli seksen E'lerde bu şekilde. İki tane kuyruk milimiz var. Güzel bir özellik. Şimdi dışarıda söylememiz gereken bir şey kalmadı. Şöyle egzozunu göstereyim. Bakın. Egzoz niye bu kadar büyük derseniz T M R'ye uygun, yani dizel partikül filtresi olan bir egzozumuz var. İçeride işte temizleme vesaire onlar da var. Egzoz temizleme vesaire. Şöyle kapısını açayım. Şurada alet çantamız var. Dikine konumlandırılmış. Bu arada kapı sesini çok beğendim. Sizlere de dinleteyim. Yani öyle çiğ bir kapı sesi yok. Çok güzel. Bu arada kapının açılma derecesini de şöyle göstereyim sizlere. Şimdi bazı traktörler çok dar açılıyor. Bu çok geniş açılmış. Şöyle de uzunca bir tutma yeri de yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bunu da yine bazıları kısa yapıyor. E, boyu uzun olanlar için sıkıntı olabiliyor. Bunda büyük bir böyle tutamacımız var. Güzel olmuş. Şöyle içine doğru geçelim. Şöyle oturalım. Şimdi şöyle sizlere bir göstereyim. Şurada da aynamız var. Şimdi arkadaşlar şöyle göstergeden başlayayım. Şimdi full dijital diye geçiyor kataloğunda ama yarı dijital yarı analog diyorum ben buna. Şöyle kapısını da örteyim. Dışarıdan çok ses gelmesin. Yarı dijital yarı analog bir göstergesi var arkadaşlar. Şuradan şu tuşlar, şöyle yapayım. Şu tuşlar saatleri ayarladığınız tuş. Şurası benzin göstergemiz, yüz elli litre olduğunu söyledik. Şurası devir göstergemiz, şurası hararet göstergemiz. Şu mavili yerlerde, lacivert yerlerde traktörün işte bir sıkıntısı, bir sorunu var mı, bir yer çalışıyor mu onları gösterdiği yerler var. Şurası da normal ekran arkadaşlar. Şurada da yanlış hatırlamıyorsam e, kuyruk milinin devri gözüküyor. Hangisi çalışıyorsa e, beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi olduğunu söyledim. Şimdi şöyle göstereyim. Hatta anahtar üzerindeymiş. Şöyle yapayım sizlere. Bakın bu şekilde. Şurada vites gözüküyor.
Radyo açıkmış pardon. Şurada vitesimiz gözüküyor. Şurada gördüğünüz gibi bildirimlerimiz var. Şurada hızımız var. Şurada kaç saat çalıştığı var. Şurada da normal bilgiler. Burada saatimiz gözüküyor. Bu şekilde kontağımız bu şekilde arkadaşlar. Anahtarını da göstereyim sizlere. Bu şekilde bir anahtarı var. Yerine takayım. Kontağın yeri güzel. Şimdi bazı markalar çok aşağı koyuyor. Kontağın yeri güzel. Çok kendinizi zorlamadan traktörü açabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. Çok sıcak oldu bu sefer de. Ses gelmesin diye kapıyı örtmüştüm. Bu sefer de çok sıcak oldu. Umarım sesim net geliyordur. Şimdi bu şekilde. Ee, şurada arkadaşlar arka çalışma lambamız var. Şurada görmüş olduğunuz sinyalimiz. Şöyle sesini de duyun. Yine böyle. Bakın uyarıları da var. Açtığınızda sizi uyarıyor. Güzel bir özellik. Şöyle hatta açtıktan sonraki renk farkını da kendiniz görün. Şöyle yapayım bakın. Şöyle, şöyle. Gördünüz mü? Beyaz bir led gibi yapmışlar. Gün ışığı gibi güzel duruyor. Şurada arkadaşlar dörtlü flaşörümüz var. Onun yeri de güzel. Burada arkadaşlar ileri geri shuttle'ımız var. Mekanik bir shuttle'ımız var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir mekanik shuttle'ımız mevcut. Arkadaşlar direksiyonu bize doğru indirebiliyorsunuz. Bakın şu aşağıdaki şu tuştan indirebiliyorsunuz. Bakın yukarı kalktı şimdi. E, kamera tek elimde olduğu için aşağı doğru çekemiyorum bunu. E, o yüzden dolayı göstereyim. Yani şuraya basıp direksiyonu çektiğiniz zaman direksiyon size doğru geliyor. Şurada arkadaşlar şöyle göstereyim. Yükseklik, alçaklık ayarı bayağı da yükseğe kalkıyor, aşağıda iniyor. Güzel. Yani şöyle arkasına yaslanan bir insan için bayağı faydası olur bunun. Şöyle göstereyim. Burayı da geri bu şekilde sıkıyorsunuz. Direksiyonumuz da oynamıyor. Bu şekilde. Şimdi yine güzel bir özellik. Bakın orijinal bir telefon tutucu. Buraya telefon tutucu koymuşlar. Güzel bir özellik. Böyle küçük şeyleri seviyorum. Şurada U S B'miz var. Aynı zamanda Type-C'miz de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hem U S B hem Type-C var. Bu şekilde şöyle viteslerini sizlere göstereyim arkadaşlar. Ee, vites olarak arkadaşlar yirmi artı yirmi vites. Şimdi opsiyon olarak da bu traktörde opsiyon vites ne var onu söyleyeyim sizlere. yirmi artı yirmi Hilo ve kırk artı kırk Hilo alabiliyorsunuz. Ama bunlar dediğim gibi opsiyon olarak. Şu kapıyı yine örteyim. Sesim sizlere iyi gelsin. Dediğim gibi bakıyorum. Bakın bunda Hilo yok. Sadece yirmi artı yirmi. Şöyle bakıyorum. Şimdi normalde e, bu traktörde Hilo aldığınız zaman debriyajsız vites geçirme özelliği de var. Şurada oluyor. Şuradan basıyorsunuz. El debriyajı oluyor. Ama gördüğünüz gibi bu opsiyonsuz. Yani bu traktörde Hilo ve e, el debriyajımız yok. Sadece normal. E, Şöyle göstereyim. Şimdi debriyajı da bir kontrol edeyim. Debriyajımız da güzel. Yumuşak. İdeal. Şimdi debriyajı niye kontrol ediyorum? Şöyle, bu traktörde hile yok. El debriyajı da yok. Haliyle debriyaj kullanacaksınız. Hani e, power shuttle olan traktörlerde debriyaj çok önemli olmayabilir ama bu traktörlerde önemli. Çünkü sürekli kullanacaksınız. Debriyajın yumuşaklığı güzel. Yani bir yeni bir traktör için güzel. Şurada şöyle frenimiz var. Frenin konumu çok güzel. Şuradan freni ayırabiliyorsunuz. Gazın konumu şurada arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Gazın konumu da güzel. Bu şekilde. Viteslerimiz burada. Şöyle kataloğumuzu kenara koyalım. Kapımızı şöyle bir daha açalım çünkü çok sıcak oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı da geniş bir kapısı var. Şöyle göstereyim. Yani geniş kapısı olması ne demek? Sizler için geniş bir görüş alanı demek. Şurada arkadaşlar hidrolik kollarını kumanda ettiğimiz kol var. Böyle direkt ittirerek değil, şu alttan kaldırıp bu şekilde yapmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Yani şuradan şöyle kaldıracaksınız. Bu şekilde ittireceksiniz. Bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar şunlar arkadaşlar egzoz temizleme vesaire, onların tuşları. Çünkü biliyorsunuz bu traktörde dizel partikül filtresi falan var. T M R'ye uygun üretildiği için. Viteslerimiz burada beş ileri arkadaşlar. Burada tavşanımız, kaplumbağamız, sürüngenimiz, yine e, sürüngen modumuz vesaire hepsi burada. Şöyle bakıyorum, çakmaklığımızı buraya konumlandırmışlar. Şurada ne var? Burada da jack girişleri var büyük ihtimalle. Bu şekilde. Ee, şurası arkadaşlar traktörümüzün el gazı. El gazı da çok güzel bu arada. Çok yumuşak bir el gazı. Güzel bir el gazı. Konumu da güzel. Niye güzel? Çünkü tarlada çalışırken zaten şu kolları kullanacaksınız. Bunlar hidrolik kollarını kumanda ettiğimiz kol. Şu yukarı kaldırıp indirdiğimiz kol. Arkadaşlar şu da derinlik ayarını yaptığımız kol. O yüzden dolayı yani bunun şurada olması, el gazının şurada olması güzel bir şey. Yani buradan bu şekilde yaparsınız. Ama bunu kullanmanıza gerek yok. Niye diyeceksiniz? Bu traktörde arkadaşlar hafızalı. Yani ne hafızası var? El gazı hafızası var. Yani şöyle atıyorum, dönek başlarına girdiğiniz zaman gaza basıyorsunuz. Traktörünüzü atıyorum on sekiz bin devre getiriyorsunuz. Şu tuşa basıp arkadaşlar bunu hafızaya alıyorsunuz. Dönek başına geldiğinizde sizin yeniden gaza basmanıza gerek yok. Şu tuşa basıyorsunuz. Traktör, şu kamyonun geçmesini bekledim, öyle devam edeceğim. Şu tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Traktör yeniden on sekiz bin devrine geliyor ve devam ediyor. Dediğim gibi iki hafızalı. Bunun dört serilerinde yanlış hatırlamıyorsam tek hafızalı şekilde.
Böyle bir traktör. Şurada yine kolları kaldırmamızı yarayan, arka hidrolik kollarını kaldırmamıza yarayan butonumuz var. Şurada arkadaşlar kuyruk milini çalıştıracağımız buton. Şurada dört çarpı dört butonu. Şurada diferansiyel kilidimiz mevcut. Otomatik bir diferansiyel kilidimiz var. Yine otomatik bir dört çarpı dördümüz mevcut. Kuyruk milinin butonu da yine güzel. Ee, şunun böyle olması, burada buton şeklinde bulunması güzel. En beğendiğim özelliklerden bir tanesi ne? Bir, şunu orijinal olarak koymaları, koymaları, U S B ve Type-C çıkışını aynı anda koymaları. Bir de şu hafıza olayını seviyorum. Tarlada büyük kolaylık sağlıyor bu tuşlar. Yani sürekli şimdi el gazını ayarladığınız zaman, şimdi atıyorum el gazını şöyle ayarladınız, tarla sürüyorsunuz. Vitesiniz ikinci viteste tarla sürüyorsunuz. Yeniden dönek başına geldiğinde bunu kapatıp yeniden sizin gaza basmanız vesaire gerekiyor. O yüzden bunu kullanmadan şuradan arkadaşlar bir ve iki hafızalı olacak şekilde hafızaları atıyorsunuz. Tarlanızın başına geldiğinde dönek başına girdiğinizde basıyorsunuz. Dönek başından çıktığınızda basıyorsunuz vesaire. O size kalmış. Şurada arkadaşlar el frenimiz var. El frenimiz sola alınmış. Hostes koltuğumuz burada. Sabit bir hostes koltuğu, kapanmıyor. Şurada şöyle bir gözümüz var. Bu arada şöyle plastiğini sizlere göstereyim. Yani şöyle değil, sert bir plastiği yok traktörün. Onu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Yani direksiyonu falan böyle yumuşacık. Bakın şuradaki dokuyu size şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Yani sert plastik değil. Traktörün içinde ses çıkarabilecek bir şey yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani şuraları falan görüyor musunuz? Traktörün yumuşacık, çok güzel yapmışlar. Yine bak koltuğu yumuşak. Yani sabit ama sert durduğuna bakmayın. Dışarıdan ilk baktığınızda size bu şey gelebilir. Ya sert plastik gibi gelebilir ama sert değil. Yumuş yumuş bir koltuğu var. Dediğim gibi şurası yumuşak. Çok güzel. Buraya malzemelerinizi koyabilirsiniz. Kataloğumuzu şöyle koyalım. Burada arkadaşlar e, kuyruk milimizin devri var. beş yüz kırk ve yedi yüz elli, yani beş yüz kırk ekonomi. yedi yüz elli dediği o arkadaş. El frenimiz burada. Şöyle de başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Her şeyi de anlattık. Viteslerimizi vesaire anlattık. Ee, şimdi şöyle tavanına bakıyorum. Bakın tavanı burası niye böyle biliyor musunuz? Bu traktörde arkadaşlar opsiyon olarak hava kompresörü ve sunroof alabiliyorsunuz. Yine onlar da opsiyon. O yüzden dolayı bu tavanın burası bu şekilde. Opsiyon olarak bunları alabiliyorsunuz. Şimdi havalandırma çıkışları bu traktörde çok fazla. Çok güzel. Bakın üç tane sağımızda var. üç tane solumuzda var. iki tane şöyle tepemizde var. iki tane de şöyle tam ayaklarımızın olduğu yerde var. Yani iki, beş, yedi, üç tane de burada var. on tane havalandırma çıkışı var traktörde. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar klima tuşumuz var. Buna bastığınızda klimanız açılıyor. Burada ayarını yapabiliyorsunuz. Yani kademesini bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Burada sıcaklık, soğukluk ayarımız mevcut. Burada işte silecek suları, sileceklerimiz, ön arka sileceğimiz vesaire. Onlar burada. Tavan lambamız bu şekilde.
Şöyle de göstereyim. Şurada arkadaşlar ön çalışma lambamız, tepe lambamız, şurada da arka çalışma lambalarımız vesaire var. Şurada görmüş olduğunuz teybimiz. Bu şekilde bir traktör. İki tane hoparlörü var. Şuralarda da tweeter'lar var sanırım. Küçük hoparlör şeklinde tweeter koymuşlar. Güzel bir şey. Şurada fileli gözümüz var. Yine burası da yumuşak. Sert değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu şekilde bir traktör. Şimdi normalde opsiyon olarak bu traktörlerde bir de şurada stop and go tuşu oluyor. O da yine dediğim gibi yirmi artı yirmi Hilo alırsanız geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bir traktör. Shuttle'ımızın burada olduğunu söyledik. İleri geri yapıyor arkadaşlar. Konumu gayet güzel. Bu şekilde bir traktör arkadaşlar. Şimdi şuradan da inmiş oldum. Şimdi bu arayı da size göstermek istedim. Ara açıklığı da güzel. Direksiyon bu arada en üst konumda. Onu da söyleyeyim. Zaten cama yaslanmış durumda. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu aranın açık olması şu yüzden, bazı traktörlerde vites vesaire bu arayı kapatıyor. Buradan geçiş zor, zor oluyor birazcık ama Deutz-Fahr'da birazcık daha kolay. Bir söylemem unuttuğum kısım var. Onu da sizlere şöyle göstereyim. Bakın şuradaki şu görmüş olduğunuz lamba. Şimdi gece çalışmanızda şuradaki e, kontrol kumandalarını görmeniz açısından Deutz-Fahr buraya böyle bir lamba yerleştirmiş. Şu tuş vasıtasıyla da açıp kapatıyorsunuz. Sadece şu bölgeyi aydınlatıyor arkadaşlar. Yani tavan lambasını açıp gözünüzün yorulmasını sağlamıyor. O yüzden dolayı direkt böyle güzel düşünülmüş böyle bir lambamız var. Buradan da açıp kapatıyoruz. Bu şekilde şöyle inelim. Kapımızı kapatalım. Kapı kapanma sesi çok güzel. Çok tok bir kapı kapanma sesi var. Şimdi sizlere bir de traktörün ağırlığını söyleyeyim. Ağırlığını da söylemedim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar traktörün ek ağırlıkları olmadan, yani arkadaki şu ağırlıklar olmadan, öndeki şu beş adet altı adet ağırlığımız olmadan, e, şöyle kataloğumuza bakayım, dört bin altmış kiloda bir ağırlığımız mevcut. Bu şekilde bir traktör. Dediğim gibi e, Deutz-Fahr'ları çok görüyorum çevremde. Eğer kötü bir traktör olsaydı bence bizim çiftçimiz almazdı. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani alınabilecek traktörler listesinde Deutz-Fahr'ı da eklerdim ben listeye. Bu şekilde bir traktör arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.